Bunu askerden çekmişti. Hatıra o da biz kız kardeşlerin yanındaydı, bize vermiş. O da akrabada aldık. Hediye bize kaldı. Başka bir şey kalmadı bize. Bu da ikisi de vefat etmiş. Bu da benim torunumdur. O da vefat etmiş. Gündüz gece bana zindan oldu. Ben sadece bu fotoğraflara bakıyorum. Yani hasret çekiyorum, odur, başka bir şey yoktur. Yani hatıra onlardan bir şey kalmadı bana. Allah onları mekanı cennet etsin. Onları, hepsi arkadaşları. Ama çocuklarım kimsenin sesi bana gelmedi kardeş. Hasret içimde kaldı ki çocuklarım bir sesi bana gelmedi. O anda ben de keşke öyleydim, bu acıyı bu kadar çekmeseydim. Evim boş oldu. Ben hayatta neyi yaşıyorum ki? Dünya zindandır bana. Ben 15-14 gün sonra hastanede bana söylediler. Bana dedi ki hepsi yaralıdır, yoğun bakımdadır. Eşim ben biliyordum ki rahmet etti, vefat etti. Çocuklarım bilmiyordum. Bana dedi ki yoğun bakımdadır, fakültedadır. Her gün bana böyle söylediler. En son bana anlattılar. Zaten hayat bana zindan oldu. Teselli bu fotoğraflardan buluyorum. Yüzüğünü buluyorum. Odur, başka bir şey hatıra bana bir şey kalmadı. Öyle bir şey de oldu ki ne bir elbise, ne bir şey, ne bir geri kalan, ne bir şey de kalmış bana. Sadece bir fotoğraf, o da akrabadan aldım. Fotoğraflara bakıyorum. Odur, başka bir şey yoktur bana. Bu da gelinim oğludur. Bunlar birdir zaten. Bu eşimdir zaten. Bu da eşimdir, bu da oğlumdur. Bu da zaten eşimdir. Yani hepsi onların da çekmiş. Her gün fotoğraflara bakıyorum. Valla dolapları da doldurmuşum fotoğrafları. Yani ev içinde de dolu fotoğrafları da olsa içim rahat etmiyor. Gelecek yılı da ben geçen sene bu saatte bugünden yaşıyordu. Evindeydi, sıcak evi oturuyordu. Şimdilik kimse göremiyorum. Allah herkese yardım etsin, bana da yardım etsin. Çok zor. Allah kimseye göstermesin. İki tane onun kızlarıydı. Büyük oğlum evliydi, ev üstündeydi. Onun hanımı, her iki çocuğu, bir kız bir erkek.
Abimi bağırıp çağırırken etraftakiler toplanmıştı. Beni depremin içinden, enkazın içinden çıkardılar. Çıkardıktan sonra ben olayın şokuyla sadece orada bakmakla yetinip kaldım. Abimin yerini söyledim çıkarmaları için. Onlar da pek bir şey yapamadılar.
Annem çıktı, ablam çıktı. En iyisi yani onlar için bir nevi umut oldu benim. Benim için umut oldu. Ayakta durabildim onlar sayesinde. Valla aklıma geliyor, çıkmıyor değil de zaten. Geliyor da düşünmemeye çalışıyorum. Her düşündüğümde hem onların canını yakmış olurum hem kendi canımı yakmış olurum. Etrafta akrabalarda bulunan fotoğraflar da vardı. Onlara bakıp zaman geçiriyoruz. Böyle hasretlerini gideriyoruz.